Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin merakla beklenen 37. bölümünün ilk fragmanından kareleri paylaşıyoruz. Bu akşam ilk fragmanımız geliyor arkadaşlar. Herkesin gözü kulağı kanalımda olsun. Fragmandan ilk görüntüleri sizlere takdim ediyoruz. Herkes heyecanla fragmanı bekliyor. Bakalım fragmanda neler göreceğiz? 37. bölümde neler yaşanacak? Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü fragmandan kareler hepsi birbirinden güzel. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.